Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> size bilinmeyen şeyleri ya da ne bileyim bugün biraz Brookhaven'da bir şey göstereceğim. Tabii bilmeyenler için bilenler olabilir. Şimdi ilk önce arkadaşlar oyuna girdik değil mi? <coughs> Oyundan öyle gidiyoruz. Sonra buraya direkt geliyoruz. Hastaneye. Hemen şöyle gidelim. Buraya çöp mü koymuşlar? Ha, doğru ya, şeyde. Salı gününde falan geliyordu çöpler. Buraya çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra burayı bilenler vardır. Evet arkadaşlar bu bir dakika. Yapamıyorum çünkü şey. Arkadaşlar bu gördüğünüz şeyin üzerine bir kere tıklıyoruz. Buraya yanıyor. Sonra ben bir bisiklet alayım. Sonra arkadaşlar kütüphaneye gidiyoruz. Kütüphaneye gidip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, kütüphaneye geldik. Buraya çıkıyoruz. Buradaki gizli kitabı alıyoruz. Böyle garip bir ses çıkıyor. Ardından arkadaşlar otel yerine gidiyoruz. Garip bir şey olacak. Bunu da videolarda gördüm. Bir kanalda gördüm. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi buraya böyle tıkladığımızda böyle bir ev bizi karşılıyor gördüğünüz gibi. Dağınık kötü bir ev yani. Bunu da bilmeyenler için gösterdim. Bir videoda gördüm yani. <clears throat> Neyse. Şimdi ne? Şimdi hazırsak evet, onu yapacağız. <clears throat> Bu sefer ben bunu kullanayım. Arkadaşlar kaç karakteriniz var? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben şimdi bir şöyle alayım hemen. Şunu şuraya koyalım yani. Bir şey alalım. Heh, böyle iyi. Bunu silebilirim.
Polis ne? O orada biri var. Şimdi Ankara Messi'ye giriş yapalım. Evet, giriş yaptık. Şimdi hemen alt kata inelim. Burada kasa yoktu. Şöyle saklanalım ki bulamasın. Bir dakika. Evdeymiş. Yaralı yapayım. Görmez inşallah. Ben bunu yapmasaydım iyi olurdu. Burada böyle görebilir mi? Göremez sanki. Az göremez yani. <clears throat> Sessiz konuştuğum için arkadaşlar sesim gelmemiş olabilir. Şimdi arkadaşlar videoda olduğumu unuttuğum için yani. Şimdi arkadaşlar ben buradan çıkmak istiyorum. Evet, hadi hadi hadi. Ne gerek var ki? Yani ne gerek var? Sil. Oo, parti başlamış. Hatta ben size bir şey daha göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben bir büyüyorum. Evet. Büyüdüm arkadaşlar. Şimdi chat'e geliyoruz. Ve buna tıklıyoruz. E yapıyoruz. Buraya dans yazıyoruz. Yani. Ve ne. Sonra arkadaşlar <clears throat> buraya geliyoruz. Kelepçeye basıyoruz ve halay çekebiliyoruz.
Mi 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 mi. Evet arkadaşlar, bu da kısa bir gizem oldu. Bu video biraz saçma oldu ya. Zor. Ne olsam? Evet, dünyanın en güzel karakteri. Wow, dünyanın en güzel karakteri gerçekten. Neden ben böyle kötü bir karakter yaptım? <clears throat> Bu çok kötü. Evet. Dünyanın en kötü karakteri. Ah, ne güzel. Ne olsam? Pop olayım ben ya. Pop da kötü. Slender. Bakayım. Slender da olmaz bu. Heh. Ha, bu tatlı ya, bu güzel. Bir dakika. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, dünyanın en saçma videosuydu. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Ay, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapat.